Selam beyler, soğuk bir havadan hepinize merhaba. Hava harbiden bayağı soğuk, kış geldi. Bugün ne yapacağız? Bugün driftimizin stunt projemizin arka basamaklarını yapacağız arkadaşlar. Ondan önce şöyle bir atölyeyi göstermek istiyorum. Atölyeye bayağı tepki geliyordu bir aralar ama şu an efsane oldu. Yeni raf geldi, şöyle çekmeceli masamız geldi motor sökmek için. Ondan sonra şuraya bir yer geldi. Gene burada sandalyeye oturup motor sökmek için. Bayağı iyi oldu raflar falan. Şurayı tekrardan göstereyim. Harika oldu. Ve alan açıldı yani. Şu ön taraf bayağı dardı. Şu an bayağı bir açıldı. Şimdi driftimiz de burada yatıyor arkadaşlar. Driftimizin şu arka ve yan bar koruma ve basma şeylerini yapacağız. Ön koruma barını yapacağız. Bu videoda bunları yapmaya çalışacağız. Ne kadarını tamamlarız hiç bilmiyorum. Başlayacağız artık ne kadar giderse videoda. Hazırsanız fazla uzatmaya gerek yok. Ufaktan şöyle bir malzemelerimizi bir araya getirelim. Ondan sonra toplamaya başlayalım. Şimdi beyler benim kendi hurdalığımdan şöyle iki adet bir parça çıktı. Ne için kullanmışık bilmiyorum. Kafalarında rulman falan var. Bir yerden gelmiş bunlar. Şimdi şu borular işimize yarayacak. Şunları keseceğiz. Basma yeri ya bunları yapacağım arkadaşlar. Bunların içi boş boru ya da şöyle içi dolu olanlar var. Yani dolular ağırlık yaparsa arkaya tekere daha rahat gelir ama lastik yakmada sorun olabilir. Arka hafif kalırsa daha iyi. Karar veremedim. <laughs> Doludan mı yapsam, bundan mı yapsam? Bunlar da bayağı ağır. Kafasındaki şeyi keseceğiz. Şu şekilde olacak. Aynen bunlar daha iyi ya. Bunları yapalım. Aynen. Şimdi ben buraları bir çizeyim ilk önce. İlk önce bir ölçelim. Metremiz. Ay. Kalemimiz. Metremiz de burada. Şimdi düz kesebileceğimiz yere kadar 17 santim. 17'den keselim. 17 yeter. 17'den vur bıçağı gitsin baba. Bunu da 17 yapalım. <clears throat> Tamamdır. Şimdi bunları ben bir keseyim bakalım. Evet beyler. Demirlerimizi kestik. Arka ayak basamaklar sağ sol. Bunlar hazır. Şunlarla da şunlar şöyle bir dursun. Şunlarla da koruma barının başına kaynatabiliriz. Yapacağımız barın topuz olurlar böyle koruma yere düşünce motora zarar gelmesin diye yapabiliriz. Yani yapacağımız kesin demiyorum. Buna uygun bir yer bulursak montalarız. Şimdi bunları bir lamanın üzerine kaynatacağız arkadaşlar. Şöyle şu yükseklikte şöyle bir lamanın üzerine kaynatacağız. Böyle L şeklini alacak. Ondan sonra da ya delikle ya kaynakla, vidayla ya da kaynakla buraya monte edeceğiz. Koltuğumuzu bir çıkaralım. Bu nereden çıkıyordu? Şöyle açılsın piyasa. Şimdi şurada delikler var. Koltuğu çıkarınca aydınlandı piyasa. Ya bu deliklere cıvatalı bir sistem yaparız. Burada da var aynısı. Ya da oraya direkt kaynatırız arkadaşlar. Şimdi buna kaynatacağımız lamaları ayarlayayım ben. Yan duruyor. Şimdi arkadaşlar elimde tek şu lama modeli var. Bu kalınlığı çok iyi, bakın kalın malzeme. Fakat dar. Şöyle ayak şeyimizi koyduğumuz zaman ucu ucuna geliyor. Tek yapsam olur mu diye düşünüyorum. Veyahut da kesip yan yana mı iki tane kaynasam şu demirden, onun üzerine mi koysam böyle. Karar veremedim ama tek de oluyor gibi yani. Ama yamulabilir ya. Biz bunu iki tane yapalım. Garanti olsun işimiz. Daha kalın. Bundan önce daha kalın bir demir arayayım ben. Daha kalın profil var şurada, bir de 30-30 bir profil var. Şey 30'a 20. O da görüntü kirliliği yapar diye tahmin ediyorum. Bu anahtarın ne işi var burada? Şu var. Bu da kötü durur ya. Kalınlığı falan tabii ki harika. Ama nasıl duracak? Hiçbir fikrim yok. Aslında bundan yapsak daha iyi ya. Zaten boya falan yapacağız motora. Boya kapatır yani, bunu göstermez o kadar. Aynen bundan yapalım. Bunu bir ölçelim bakalım ilk önce. Kaç geliyormuş? Şunu çıkartalım.
Düz yerine kadar 44 geliyor. 22-22 kessek yeter mi ki? Oo, yeter de artar bile. 22'den şöyle tutayım. Tamam mı? Böyle 22'den deliğin olduğu yere koyarsak fazla bile. Bize yeteceği yeri göstereyim size. Şu tam şu çizginin olduğu yerde bitecek arkadaşlar. 16 falan. Bakayım 16'dan kaynatsak. Yani biz 16'dan keselim. 16'dan bundan şimdi iki tane keseceğim arkadaşlar. Kestikten sonra devam edelim. Profili de kestik beyler. Şimdi kaynak işine geldik. Bu arada 16 ölçmüştük. 15'e düşürdüm. Biraz uzun geldi gözüme. Şimdi bunları buralara kaynatacağız. Ondan sonra motorun üzerine kaynatacağız. Kaynatmadan önce komple bir taşlayacağım. Bayağı bir çapak var üzerinde. Yamuk duruyorlar. Şimdi bunları güzelce kaynatacağız. Kaynağımızı hemen çekelim. Evet, kaynaklarımızı yaptık. Şimdi buraları güzelce taşlayacağız. Odaklarsa eğer. İbneye bak, odaklanmıyor. Güzelce taşlayacağız buraları. Sonra da boyayacağız. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Çok tatlı bir eğiklik verdim ki ayaklarımız düz şeyde kaymasın arkadaşlar. Şöyle çok tatlı bir martı şeklini aldı. Yukarı doğru kanatlarını açmış. Aynen. Güzel oldu ya, fena değil. Şimdi bunları sağlı sollu koyacağız ama şöyle tutunca şöyle bir şey de geldi aklıma. Bunu böyle düz şeklini yapan var mı acaba arkaya? Hani arkaya da basmalık yapıyorlar ya, bak güzel duruyor ha. Neyse biz bunları kaynatalım şimdi arkadaşlar. Şu şekilde olacaklar. Boyandıktan sonra fena duracaklar ama şu an bakmayın. Şimdi ben bunları kaynatayım geleyim. Yine kaynak yaparken video açmak istemiyorum. Çünkü videoda aynı normalde nasıl etki ediyorsa videoda da etki ediyor kaynak. Şimdi ben bunları oraya şaseye kaynattıktan sonra videoyu açayım. Evet, kaynağımız da bitti. Üzerlerini de taşladık beyler. Şu an yan basamaklarımız bitmiş durumda. Bence 10 numara oldu. Şunu şöyle koyayım. Şöyle bakın. Bence 10 numara oldu. Motor bir de yerde duruyor. Şu an biraz tuhaf durabilir. Ayağa kaldırdığımız zaman güzel duracak.
İkisi de aynı hizada ve oldukça sağlam. Yeteri kadar. Şimdi şu koltuğunu koyalım bakalım bir üzerine. Koltuğu nerede? Koltuk. Evet. Süper. Şimdi arka tarafta sıra arkadaşlar. Şimdi arkaya yine aynı şekilde ama arka önemli. Sürtmeler falan da olabiliyor. Arkaya biraz daha kalın. Bu sefer profil kullanmam herhalde. Kalın görüntüyü bozuyor. Bu koruma parmaklık demir korkuluklara, cam korkuluklarında kullanılan yatay demirler var. Süslü püslü böyle dalgalı malgalı. Onlardan bakacağım. Bulabilirsem ondan takacağım. Şu an gayet iyi duruyor. Birazdan motorun üzerine oturup da ayaklarımı koymaya çalışacağım oraya. Videodan sonra tam oturuyorum yani aynı hizada mı diye. Sadece öylesine bakacağım. Şimdi arkaya geçelim. Direkt oyalamayalım. Arkaya göre bir demir bakalım. Bulabileceğiz mi? Şimdi beyler şu 42 profilden var elimde. Diğer bahsettiğim bu koruma korkuluk demirlerini yaptıkları geniş yatay demirden kalmamış elimde. Yok. Sadece bu var. Bu da yetersiz. Hani şöyle koyduğun zaman aslında birbirlerini tamamlıyorlar. Boyası falan yapıldığında güzel duruyor. Şuraya da böyle sıfıra sıfır oturuyor. Güzel duruyor. Ama bundan da yok başka elimde. Gireceğiz şimdi Hamdi Usta'nın yanına gidiyoruz. Hamdi abi de korkuluk demiri varsa ondan alırız. Yoksa bunun aynısından alırız, tamamlarız, yaparız bu şekilde. Olur biter. Hadi şimdi yola koyulalım. Yağmur da güzel yağıyor. Evet, Hamdi Usta'nın dükkanına geldik. Merhaba Hamdi Usta.
Yine eyvallah yeğenim. Yine aynı yere mi geldik?
Evet, dönüp dolaşıp geldiğimiz yer. Buranın ışığı yok galiba Hamdi abi.
Yok.
Şimdi <laughs> kaçak çek abi.
Elektrik parası yüksek diye
Şimdi beyler karanlıkta gözüküyor mu bilmiyorum ama bahsettiğim malzeme şu. Şöyle göstereyim ışığa doğru. Işığa doğru gidelim. Size dediğim demir bu.
Kalın bir malzeme. Yamultma ihtimalimiz dahilinde değil. Yarımşar metreden iki tane kesecek şimdi Hamdi abi. Tutalım bakalım. Hoppa. İki tane yarım metre keseceğiz. Yeter. Şimdi demirleri kestik. Şöyle bir gösterelim. Işın altında. Demirlerimiz bunlar. Bunları böyle dikine kaynatacağız. Şu şekilde. Arkaya da şunu koymayı düşünüyorum. Bir tane de araya destek atıyorlar normalde. Ben bilerek uzun kestirdim. Bunların fazlalığını ben evde keseceğim. Bu şekilde olacak. Araya da bir tane destek atacağız. Boyayınca falan güzel durur. Yani fena değil. Evet beyler, şimdi bu lamayı çıkardım. Bir de şöyle köşement koydum. Bir de böyle deneyeyim dedim. Sanki bu daha iyi gibi. Şöyle araya da var. <laughs> Hamdi abi girmesene ya. <laughs> Böyle daha iyi gibi duruyor beyler. Ben böyle yapacağım yani. Gözüme daha tatlı durdu. Boyunca falan biraz daha güzel durur. Değil mi Hamdi Baba? Hamdi Baba onayladı. Bunu da yanıma alayım, ne olur ne olmaz. Beğenmezsem bunu koyarım. Hadi bakalım. Burada işimiz bitti. Hamdi Holding'den sevgilerle.
Oh, I love you.
I love you. <laughs> Şimdi beyler tekrardan atölyemize geldik. Şöyle bir bakalım nasıl duruyor bu parça. Şöyle yapıştırdığımız zaman harika. Fazlalığına bakmayın. Ben onu keseceğim arkadaşlar. İlk önce buraya kaynatacağız. Ondan sonra fazlalıkları keseceğiz. Sonra arkasındaki malzemeyi kaynatacağız. Gayet güzel. Tamam. Bunu şimdi ben kaynatacağım arkadaşlar. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Aralara da orada gösterdiğim gibi köşementleri koyacağız. Evet beyler, yaklaşık 10 dakikadır kös kös oturuyoruz. Sebebi ne? Sebebi elektrikler. Yağmur fırtına koptu. Elektriği kesmediler. Yağmur durdu, güneş açtı, elektriği kestiler.
Bekliyoruz şimdi gelsin diye. Kim bilir saat kaçta gelecek. Yani tam da profilleri almış gelmişim. Kaynağını yapaydım bari ya. Kaynağını yapıp videoyu sonlandıracaktım. Şimdi bekliyoruz bakalım. Şimdi sonlandırsam yarım kaldı diye yorum gelecek. Of, beklemedeyiz. Aradan geçen 20 dakikadan sonra elektrikler geldi beyler. Şimdi lambalarımı videoyu durdurup bu şekilde hemen şu şekilde puntalayacağım. Ondan önce şunu göstereyim. 50 santim kestirmiştik Hamdi Usta'ya. Kamerayı da yatır. Bunları ben 40'a düşürdüm arkadaşlar. Çizgileri görüyorsunuz. Şimdi ben ilk önce bunları keseceğim. Ondan sonra üzerine bir punta atıp bunları ayarlayacağız köşementleri. Ayarlayalım gelelim bakalım hadi. Evet, arka tarafın ayaklarını kaynattım arkadaşlar. Daha doğrusu kaynatmadım. Bir puntayla tutturdum sadece. Şimdi şu arkaya mente şeyi, köşe menti pardon. Bu şekilde koyacağız. Böyle bir görüntü olacak. Koltuğun üzerinde de bazı işlemler olacak arkadaşlar. Şekli mekli değişecek. Ama şu anki görüntümüz bu şekilde. Gayet güzel duruyor. Şimdi bunu da kaynatayım. Ondan sonra zaten sonlandıracağız işlemi. Sağlamlaştırayım hepsini. Ondan sonra videoyu bitiririz. Ve işlem biter arkadaşlar. Yanlar tamam, arka da tamam arkadaşlar. Sağlamlaştırdım. Şu an ölümüne stand için hazır. Sadece 2 adet CG dişlisi sipariş verdim Neon 1'den. Onları bekliyorum. <clears throat> 2 gün sonra gelir. Bu dişliye ve diğer dişliye ikisine birden uyumlu olduğu için onu aldım. Kendi zinciri biraz kalın demiştik hatırlarsanız. Onu da taktıktan sonra bir deneme yapacağız. Tabii maşalar var. Bir de ön amortisörler düzelecek. Şimdi asıl konumuz buradaydı. Bu videomuzda bunları yaptık arkadaşlar. Kolay gibi gözüküyor ama biraz uğraştırdı. Gerçekten emek var işin içinde. Şöyle göstereyim. Ölçme, biçme vesaire. Özellikle ölçülere çok dikkat etmeniz gerekiyor böyle bir şey yapacaksanız. Milimetrik yaptım. Yani benim şu an sıfır tolerans, hiçbir şekilde yamukluk göremezsiniz. Çamurluk yamuk duruyor. Malzeme şu an fena. Şöyle göstereyim.
Şimdi boyanacak arkadaşlar. Şaseyle beraber burası da boyanacak. Onu da başka bir videoda yapacağız. Bir sonraki videomuz zinciri toplarız veyahut da maşayı toplarız işte. Yavaş yavaş bu şekilde devam edeceğiz. Standın ana meselelerden bir tanesini yaptık arkadaşlar. İkincisi de dişliydi. Hatta ilk onu yapmıştık. O birincisi, bu ikincisi. Bunlar ana mesele arkadaşlar. Stunt motoru yapacaksanız bunlar olacak. Arka teker tek teker yaptığınız zaman arka basamak ve aynı zamanda yere sürtmeye sizi dengenizi ayarlayacak bir malzeme. Buna bazı arkadaşlar eğitim amaçlı tekerlek takıyorlar. O tekerlerin üzerinde tek teker üzerinde gidiyorlar. Kendilerini alıştırmak için. Birkaç tane farklı amacı var yani onun. Bu yanlar zaten tamamen üzerine basıp ayağa kalkıp tek teker veyahut da başka bir hareket. Bunların aynalarını ön maşalara da takıyorlar ama biz takmayacağız. Bu şekilde kalacak. Evet, yorulduk. Gidelim dinlenelim birazcık. Bu kız burada yatmaya devam etsin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz şuradaki abone ol butonundan kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.